Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber YouTubers Life'ın başka bir bölümündeyiz. Her zamanki gibi yani. Peki ya neler yapmış? En son bir tane video yüklüyorduk. Ve videomuz yayınlanmaya hazırmış. Evet, gayet iyiydik en son. Bayağı iyiydi yani durumumuz. 15.000 aboneydik. 2 kat daha fazla aboneye ihtiyacım. Bir kat daha 15.000 aboneye daha ihtiyacımız vardı ve biz de bunları gayet güzel kazanıyorduk. Ay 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 ay, teşekkürler. Peki ya bu sefer ne yapacağız? Bu sefer eller çalışacağız. Ay yok, alışverişe gitmeye gerek yok. Gideceğiz, bir oyun seçelim bakalım hangi oyunlar güzel. Bu oyun bu aralar çok iyi görünüyor. Şu daha birinci bölümü için. Bir soracağım ya, oyun seçerken oyunda başka neler var bak mesela. Ha, inceleme, oyun çözümü, işbirliği ve hız koşusu da varmış. İlk izleme ama daha yapılmamış. Bu oyun daha yeni çıktı yani. <laughs> Buraya önceden bir salata yiyelim, sonra gidelim uyuyalım. Ha, bir dakika, ilk önce video çekmemiz lazım. Evet, en son kameralarımız bunlardı. Ben hiçbir zaman memnun olmadım yani bu <laughs> kameralardan. Evet, 3 boyutlu logo ile giriş senaryomuz gelişsin. Şunu alalım şöyle bir. Tam bir eksi geldi. Aynı kaldı. Bir eleştiri. Bir eksiltti. Şimdi sosyal ve müziğe ihtiyacımız var. Bu da bir tek en iyisi bu. Allah bir düşürdü. Nerede şimdi bakalım. El sallayarak veda tabii ki de. Çünkü daha fazla ona ihtiyacımız var. Tamamdır. Diğerlerini zaten şurada bilgisayardan düzelteceğiz artık. 5-5 yapacağız. Koy, koy, koy ve koy. Ya bunu koymasak ne olur? Oo, kamera delirir. Şimdi arka plan müziği. Yumuşak odaklanma değil. Şöyle yok. Buna gerek yok. Not ringi diyelim. Şunu ekleyelim. Şunu ekleyelim. Not ring yerine başka bir şey mi eklesek? Ama hepsi aynı, baksanıza. Yumuşak odaklanma mı ekliyor? Yok, not ring yazmalıyız.
Sen amcamızla sevgilimle tartıştık kafamda ama şimdi oyun oynayacağım. Onunla oyna. Aferin. <laughs> Ben de biraz uyuyayım. 16K aboneye ulaştık. Gayet iyi bence. Acaba YouTuber birincileri nereden görünüyor? Şimdi bu orta artık. O yüzden bunu satalım. Bizi kazıklıyorlar ya. Biz 20'ye alıyoruz. Bize 5'e sattırıyorlar. <laughs> Biraz oyun seçelim. En çok satanlar en popülerdir. İşte bu. 45'e şu varmış. Şöyle şu oyunmuş. Neresi puanlar? Şu bir de bu. Nasıl ne yapmasam mıydık acaba? Tamam hadi o zaman 6 insan 5 saat kaldı. Nasıl bir şey olacak? Nasıl? Oyun şey olduğu için oyun şeyi adam gibi gideceğiz yani öyle çok kıyafetlerle değil. Şunu açalım. Oyun etkinliği. Selamlar. Biraz hızlı şimdi. Lütfen. Evet, sunuma hoş gelmişiz. İnşallah hoş gideriz. Katılımcılara sormamız lazım. Unutma. Tamam gayet ebe günü. Evet kanka yürü git. Yürü git buradan. Bakalım. Hep karşısında iddianı geliştirdi. Yeni ödüller yolda. Sen kimsin? Kafasını ünleyim yani. Ne konuş? Oyunlarda gördüğüm en kötü konuşma stili. Bla bla bla.
Bu YouTuber. Emindim bak. Baksana şuna. Şundan oyunu isteyelim hadi. Teşekkürler. Tam oyunu aldık. Şimdi acaba şu adam ne diyecek? Bize o kadar ünlü olmadın diyordu bir dahakine. Benim için indirim ayarlamış. Uuu. Hadi basına poz verelim. Ünlüyüm ben. Artık 16.000 K var. Gerçek çıkarsın daha pek ünlü olmuyor. Seni var ya. Var ya seni. Çok pis döverim lan ben bu adamı bu arada. Adam şuraya bir 30.000 aboneyle geleyim. Ondan sonra gelecek o. Oyun. Oyun bu mu? What? Oyun bu değildi ya. Oyun başka bir şeydi. <laughs> Tamam, oyun geldi. He, oyunu herkesin önce aldım. Ha. Konsol satın alma. Neden? <laughs> Bir dakika, niye konsol satın alıyoruz ki? Hangisi konsol? Sen mi? Bunlar mı konsol? Al o zaman 134 al. Al şimdi oynayalım hadi. Hangisi konsol? Söylemedin ki. <sighs> Yanlış şey aldık. Bunları Microsoft Bonus neyse neyse diyorsun yani. Neyse boş ver, sonra çekeriz. Yeni oyun videosu hadi bakalım. Yüksek, en yükseğiniz hangisi? Yüksek, en yükseği bu. Trend oyunları çekmek işimize yarıyor bu arada. Guru önerisiyle başlayalım. Çok güzel, direkt fullledik sesi. Şimdi şunu yapacağız. Teknik yorum mu yapsak? Ama oğlum çok güzel, biraz komik yorum. Sayarak veda edelim ki biraz daha yükselsin. Bu ne? Açamıyorum. <laughs> Tamam.
Ne kadar kötüsü yok kameraymış. O zaman görüşe odaklanma. Kontrat dedim. Kontrat, arka plan müziği. 269 yeni kayıt. Oo, 20. seviye her şey atladı. Artık yeni konsolumuz da var. Ay, kart oyunları hoşuna gidiyor mu? Artık BT yapılan başarısı otomatik bunu seçerim. Çıkar seçimli video. Allah videoların yapay şeylerin doğrusunda etkisi olur ama anlamadım. Otomatik video yapımı garip. Uyuyalım. Sonra da yemek satın alalım. Yemek satın almaya gitsene kanka. Salata alacağım ya. Salata burada. Bir tane alayım ya. Şimdi çalışmaya git bakayım sen de. Beğeniler yağıyor ya. 9-10 bin izlendik bir. Bayağı izlendik. Çalışmak da çok iyi para veriyor ha. Ve git git bir daha çalış. Git bir daha çalış. Niye geldin eve? Yürü git. <laughs> 17.000K izlendi abi. Aboneden daha fazla izlendi. İzleyin mi? Şimdi bir salata yiyelim, bir de uyuyalım. Ya dur, ilk önce uyu. Şimdi salata yiyelim. Şimdi ne yapacağız? Tamam hadi gidelim, biraz daha çalışalım. Yüklenene kadar çalış. Bir tane de pipi yayınlayalım. Hey, güzel oyunların olduğunu duydum. Oynamak isterim. <laughs> Allah'ım yarabbim ya. Şöyle ben bu adamla avucunu çok rahat edeceğim, biliyor musunuz? Hah, yeni şeyler gelmiş bak. Kendine emin yüz ifadesi. Ne? Bu ne? Bu ne? 5 harcıyordu, şu yandaki şey ne? Bak. Ne? Neymiş? Rahat eleştir. Öyle koyla çıkış. Dramatik çıkış. Şifu, <laughs> şifu adam. Ne severdi. Yalnız ben hala şu neyin ne olduğunu anlayamadım. <laughs> Ne? Sıran kanka git bir daha çalış. Görürsün, para oturduğun yerden kazanılmıyor. Oyunda kazanılıyor sadece.
Bir dakika bekle, adam YouTube videosu yaparak oturduğu yerden para kazanıyor ya. <laughs> Ben niye kazanamıyorum? Ama siz de benim videolarımı izliyorsunuz yani. Atıyorum bir dakikası oluyor, bir görüntüleme alıyor mesela. Bu bence gayet yeterli yani. Like de atıyorsunuz ara sıra. O da yeterli. Gayet güzel yani benim videolarım. Siz bana çok iyi destek veriyorsunuz. Evet. <laughs> Bizim adam. Ye uyku lazım bana. Bizimkiler bana para verdi, ilgilenir yaşlar. Bir bana para verir misin? Sen kimsin? Konuş onunla. O 88 dolara her şey yaparım. Git biraz daha ya da yok ya, çok fazla çalışın, git alışverişe git. Şuna aç. O güzel. Şundan biraz kurgu yazılımı alsam. Monitör alalım. Monitör al. Oo. Klavye, GPU ne? Ha, şunu al. Biraz daha iyi vereyim. Ha, klavye. Klavye en iyisi de monitör çok pahalı. Fare 60 liraya al. Web kamerası 115. Uuu, uçmuş uçmuş. <laughs> Adamın kafasının ortasında şu anda bir paket var. Oo. Kalk lan bilgisayarımdan. O bilgisayar benim. Başka bir şey gelmeyecek mi? Tamam. <laughs> Benim bayağı oyunum var. <laughs> Şu oyunu bir oynayalım. Hadi bakalım bilgisayar karşısında. Mega oynanış bir iş. Hemen. Aa, bunda mı oynuyoruz lan? Kendi emin yüz ifadesi tak. Allah bir azalttı. <laughs> O iki azalttı. Ay. Ne? Şu ne işe yaradığını hala çözemedi. Bana şunu yorumlarda atın. Üstünde garip bir adam var. Vuruyor yere ama. Öfkeli eleştiri mi yapsam? Öfkeler çok. Ay, 4 eksiltti ama. Ya ben bunların şeylerini hiç sevmiyorum ya. Ben bunların şeylerini hiç sevmiyorum ya. Neden böyle yaptılar ki? Evet, çok güzel. Çok güzel. 5'te oldu. Şimdi nasıl çıkarız? Evet bak. İkisine de ihtiyacımız vardı. Hadi. Aha, 4 verdi hatta. Boom. Çok güzel. Vallahi yaptık bu videoyu. Arka plan müziği de koyarız. Uf. Hepsini koyalım. Ha, bu arada arkadaşlar iyi bir sorun daha var. Son bir şeyimiz kalacak yani artık 7 yapacağız. Arka plan müziği. Kararmalar. Kontrat. Not. Odaklanma mı koysak? Ne koyayım? Fullledim. <laughs> Bunu da renk koyalım. Performans daha önemli. Kalitesi bayağı <laughs> oy 400 kayıt. Bunu beğenirsin yani. Adam ben oğlum dostum onunla. Mesaj yayınla. Var. Moda mıyım değil miyim? Evet, bunu ilk defa yazıyoruz. Bakayım moda mıyım? Ha, değilmişim. <laughs> Ha, dünyanın yarısı beni sevmiyor. Niye beni sevmiyorsunuz? Ne desem boş. Bakayım, bu en güzel mesajlarından biri herhalde. Ohoy. Gidelim biraz yemek satalım. Bugün ne yapıyorsun? Bir sorun olmazsa biraz oynayacağım. Sorun var. Ne yapıyorsun? Al bunu ye. Sınırsız bunlar. Al. İstediğin kadar ye. Bir daha ye. Bir daha ye. Geç. Geç kanka, bir şey olmaz. Bir daha ye. Ha, git bir daha ye. <laughs> 30 tane ekmek yedik. <laughs> Kilo almıyor musun sen? <laughs> Bir kez daha yiyeceksin. Tamam. Beleş can şişe doldurma. Sonra git uyu. Uyuma beleş zaten. Ama gün biliyorum uyuma da beleş olmayacak. 1 saat 5 dolar. Şu oyunu satalım. Bunu ben yanlışlıkla aldım zaten şimdi. Şu tarafı macera oyunda çok düşmüş. Bunu da satalım. Şimdi hiç bunun ikinci bölümünü çekelim. 170K like almış. Otomatik ne lan? Ne yapıyorsun lan? Anlamadım. Ben bu adam ne yapıyor lan şu anda? Abicim iyi misin? İyi değil. E. Aa, otomatik video çekme mi var oyunda? Çok iyi. Ben ara sıra kullanırım bunu ama kendim de video çekmeyi severim. Bu ne ifadesi şimdi? Bu ne ifadesi? Söyle lan bana. Bir takvimde bir şeye katılalım ya. Hiç şeye katılmadık. Şöyle 26 Nisan'da olan bir şey varmış. Hemen buna katılalım. Ona yapalım. Alalım. 4 saat mi kalmış? 4 saat mi kalmış? Hemen kaçmam lazım. Onu geliştiricisi ol. Yeni bir video oyunu al. Allah. Çalışmak başarısız.
Neredesin oğlum? Buraya gel ha. Yeni oyun videosu niye çekemiyorsun? Oyun seç. Ha. Hop, daha güzel artık. 29 seviye video kalitesi bu arada. Ay git oyna Allah'ım ya, senden de kurtulamıyorum ya. Yeni oyunumuzun konsol ne istiyorsun? Al. Anlamadım adamı ne istiyor benden ya. Bu mu? Bu onun yerine geçti değil mi? Aa, ben daha bunun birinci bölümünü yayınlamamışım. Hadi gelin o zaman bunu bir bölümünü yayınlayalım. Ya kendinden emin yüz ifadesi. <laughs> Yüksel, ben hiçbir şey yapmadım. <laughs> Komik eleştiri yap. Komik eleştiri güzeldir. Oyunun başlaması kalan sürede teknik yorumda. Katil bakışı. El sallayarak veda. Görüşürüz. <laughs> Hepsi ortalamanın neredeyse yükseğinde. Bu ne? Yeni konsol. Ne oldu sana? Ölmüşsün. Git uyu. Git biraz yemek sana. Kanka gel oğlum, ne oldu sana ya? Koy şunları ya. Şimdi hangileri daha gitti? Bu 9, bu 7, bu 7. Bunların ikisini alıyoruz o yüzden. Kursa gitse aslında iyi olabilir bak. Dur bekle, nereye gidiyorsun? Uyuyacaksın burada. Yok yok, adam eksik iptal et. Etkinliğe git. Git yürü git etkinliğe. Adam uykusu geldi be. O kadar mı sıkıcısın be? <laughs> Selamünaleyküm. Seni etmek istemiştim. Özgürlük tamamlandı. Allah be. Ben ölüyüm. Ben öldüm. Sen kimsin? Bekle dur, konuşacağım seninle. Gel buraya.
Hoş oğlum zombi. Galiba. Basına poz verelim. Ben artık 1K aboneyim bak. 4000 abone daha arttım. Gördün mü? Seni konuşmak için ölü olmak gerekir. Selam. Neyse, yani işim var ya. Konuşuyor. Film umarım iyidir. Evet. Nereye oturacaksın? Şuraya oturacaksın. Yok ya, oraya oturma. En önde koltuğa. Hayır, oturmayacaksın. Bana ne, ben senin kontrolcünüm. Kontrolcüsünün sesini dinlemeye bot yapmışlar. Kurtulamıyorum. Korkunç. Evet abicim, ne yapıyorsun? Simit dedik ya, bu kadar da şey demedik. Aç şu telefonu. Aç telefonunu, bir de asla filme gitme. <laughs> Filmi ne yapıyorlar öyle öyle. Mesaj verelim. Selam veriyorum. Moda mıyım değil miyim? Moda mıyım? Selam neredeyim? Sen kimsin? Sen kimsin? Herkesin bir kurgusunu ben yapayım ya. <laughs> Sıkma şuradan da git. Benim sıktan sonra gidelim, biraz çalışalım. Ne olsun? Şeyimiz şunu biraz ne lazım kanka. Oo. 26 Nisan biraz şey yaptık gibi. Şuradan git salata niye, salata niye? Sana öyle direkt biriktirmemiz lazım. Hadi. Git. Hangisi? Bunlar güzel iş değil. 65 evet. 80 olur, hadi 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 hadi. Hadi hızlı ol, hadi hızlı ol. 28 Nisan olmak üzere daireden atılacağız. Daireden atılacağız. Hızlı ol. Oh tamam.
Oyun seç, git oyun seç, Allah'ım ya Rabbim. Ya bak ya, adam gitmiş düşüvermiş ya. Şu oyunlar seçirse asla popüler olamazsın dostum. Ve tecrübemden dayanarak. Ay uykum geldi. Kaç, 26 dakika olmuş. Bitirelim mi? Son video, hadi bakalım. Son video. Kendine emin yüz ifadesi. Eminim. Kendimden eminim. Ne? Neyin ne olduğunu hala anlayamadım. Troll eleştirisi burası. Komik eleştiri. Başınıza verilen sürede diyelim ki MVP. MVP ne demek? İnşallah Türkçe çevirisi yoktur. Öfkeli eleştiri, troll eleştiri. Hiçbir eksik vermiyor çünkü bana. Yok, artı verdi bana. İşte böyle. Görüşürüz. Bu arada deli gibi şu anda şeyimiz oldu. Senaryo. Senaryo adamız artık. Şu söyleyeceğim, eğer şu neyi almazsak ne olur? Oo bak çok düşüyor ama ya onu. Bam, 16 oluyor. Arka plan, para var. Şunlar tamam şimdi. Yaz yumuşa odaklanmayı alıyoruz. Not rengini alıyoruz. Çünkü bunun ikisi az. Senaryoya bakın. Bam. Senaryo levelde. Bir kurs alalım bu arada hazır şey yapmışken. Hala evet, görüşürüz. Hepinize bay bay, görüşürüz. Burada bitiyor işimiz. Biz bayağı şey aldık. Bakayım şuradan son olarak sonuca bakamadım. Görüşürüz. Bay bay. Abone olmayı unutmayın.